Bu kıdem tazminatı çoğu zaman
Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Mehmet Akif Gün yaptığı açıklamada gündemde olan kıdem tazminatının kaldırılması konusuna değindi. Mehmet Akif Gün, kıdem tazminatının kaldırılmasına kesinlikle karşı olduklarını söyledi. Gün, 15 yıl çalışan bir işçinin alacağı kıdem tazminatıyla bir ev ya da bir araba almak mümkün değil. Buradaki amaç işçiyi, emlak piyasasını ve bankacılık sektörünü rahatlatmak değil dedi.
yavaş yavaş da bunu pişirmeye başladılar piyasada. Ve en son torba yasadan kıdem tazminatının iki aşamalı şekilde gündemden çıkartılması ve tamamen yok edilmesi planı çıktı. Birinci plan işte önümüzdeki plandır. Yani işçi 15 yıl içerisinde alabileceği kıdem tazminatını alacak ve hem emlak piyasası rahatlayacak, bankalardan kredi alınacak, bankalara da göz kırpıldı bu arada. Emlak piyasasına göz kırpılıyor. İşçilere de bakın kıdem tazminatından vazgeçin. 15 yıl çalıştıktan sonra size kıdem tazminatı veriliyor. İstikbaliniz garanti altına alınıyor. Bundan sonra siz kıdem tazminatını istemeyin gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Ve bunu ikinci aşamada eğer tutmazsa bu iş, ki tutmayacaktır. Çünkü 15 yıl süre ile çalışan bir işçinin alabileceği kıdem tazminatına bir evin bir göz odası bile olmayacaktır. Ve arta kalan paraya da hiçbir banka yanaşmayacaktır. Çünkü ödenemez şekilde bir ödeme planı çıkacaktır ortaya. Bu iş tutmayınca da hükümetler biz bu kıdem tazminatını tümden kaldırılıma dönüştürecektir. Bu kıdem tazminatını kaldırmanın ikinci aşamasına geçirecektir. Yani amaç işçiye, emlak piyasasını ve banka sektörünü rahatlatmak değil, kıdem tazminatının tamamen ortadan kaldırılması planının birinci aşamasıdır.
Bu konuda en büyük görevin işçi sendikalarına düştüğünü söyleyen Gün, sendikalar işçilerin haklarını sonuna kadar koruma tavsiyesinde bulundu dedi.
Bence sendikalar bu konuda işçilerinin sahip çıkmalılar. İşçilerinin geleceğini karartacak şekilde alınan kararlara direnmelilerdir. Bu konuda sanıyorum en net ifadeyi Türk İş Başkanı Mustafa Kumlu yaptı. Kıdem tazminatına dokundurtmayız, biz genel greve gideriz gibi bir ifade okudum ben. Yanılmıyorsam Mustafa Kumlu'dan okudum. Fakat diğer sendika başkanları veya diğer sendikalar şu ana kadar net bir tavır sergilemiş değiller. Ben sendikaların işçilerin haklarını gasp edecek her türlü karara karşı gelmelerini, buna grev de dahil olmak üzere.